Hop. Eylül Mavi. Hepinize uyuyan güzelle selam arkadaşlar. Bugün Eylül Mavi oyunumuzu anlat. Kalk kalk. Kalk hadi kalk kalk kalk. Bugünkü oyunumuz ne? Uyuyan güzel.
E şimdi zar atacağız.
Evet.
Kaç kaldı? Altı geldi. Altı tane yiyeceğiz.
Şöyle bir mısırımız var. Mısır kutumuz var.
Keşke buralara da, keşke buralara da mısır koysaydık.
Hayır, o işte oldu, güzel oldu. Şimdi Eylül Mavi ve ben sırayla zar atacağız.
Şimdi ben
Gelen sayı kadar mısır yiyeceğiz.
şimdi ben ben yapayım.
Yap bakalım. Kaç gelecek? Üç.
Üç.
Üç tane mısır ye bakalım. Bir, iki, üç. Şimdi ben atayım.
Altı gelmesin.
Üç. Bana da üç geldi.
Sen üç geldi.
Bir, iki, üç tane aldım.
Sen yemeyecek misin?
Yiyeceğim. elli altı geldi.
Altı.
Kaç tane?
Dört.
Dört,
Beş.
beş, altı.
Altı. Ben sonra yiyeceğim.
Ama hayır, ye ye. Bakalım beş. Bana da beş geldi. Bir, iki, üç, dört, beş.
Aa, aa, aa.
Hmm.
Şimdi burada var.
Hı hı.
Bunlar da çayda.
Evet. Hadi şimdi tekrar at.
Ha! Benim.
Ya bu reklam da yeni çıkıyor. Şimdi şöyle zarımızı tekrar açalım. Bas.
Dört.
Dört. Dört taneye bakalım.
Bir. İki.
İki. Üç. Dört. Şimdi sıra bende. Bana da bir geldi.
Geldi.
Bir tane yedim.
Bir tane bir tane yersek iyi olurmuş.
Sen de. Bakalım.
Altı.
Altı. Ye altı tane.
Hepsi mi geldi?
<laughs>
Ha?
Altı tane yiyeceksin.
Bir.
İki. Üç. Dört. Beş. <laughs> Altı. Şimdi sıra bende.
Arkadaşlar.
Altı. Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Oh.
Ben şimdi altı tane mi yiyeceğim? Sıra sende, at bakalım.
Dört.
Dört.
Ya!
<laughs> Bana üç geldi.
Ben de atayım.
Bir, iki, üç.
Altı.
Aa, bu ne ya?
Bir.
Hep Eylül'e altı geliyor.
İki. Üç. Dört. Beş.
Altı. Şimdi sıra bende.
Anne ya. Dört tane.
Altı taneydi.
Altı.
Dört geldi bana da. Bana dört geldi. Bir, iki, üç, dört.
Şaka şaka. Arkadaşlar şaka. Şaka yaptım.
Hayır sende.
Ne komik bir şaka.
<laughs>
Daha bitiremedim, durun. Altı.
Eylül yine on altı geldi ya. Hadi al bakalım altı tane mısırını. Ya bu ne ya?
Bir. İki. Üç. Dört. Beş.
Aa. Eylül'e hep altı geliyor. Bana niye hiç gelmedi altı? Aa, bir geldi bana. Sende.
Üç.
Biz ikimiz de mısırı çok seviyoruz. Altı. Ay bu ne ya?
Üç. Dört. Beş. Altı.
Ah şükür. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Üç.
Ya!
Hep sana mı gel, bana mı gelecek onlar? İki, üç,
Anne neden sayıyor?
altı.
Hepsini.
<laughs> Bir, iki, üç, dört, beş, altı,
Beş, altı. Beş.
beş, dört, beş. Şu küçükleri ayıralım. Sıra bende. Bir. Aldım. Sıra sende.
Dört.
Dört. Al bakalım. Bir.
Ya sayma, biliyorum.
Ama sayalım. Arkadaşlar da duysun. İki, üç, dört.
Üç. Dört.
Sıra bende.
Ya.
İki, bir, iki. Sıra sende.
Altı.
Hepsini.
Hayır. Altı tane.
Sen ver, sen, sen ver.
Küçükleri aldım. Say. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Anne altı tane bu ya.
Evet saydık ya. Ben kaç geldi bana? Dört. Bir, iki, üç, dört.
Arkadaşlar bekleyin şu mısırlarımı yiyin ya.
Tamam, bekleyelim. Devam ediyoruz. Eylül Mavi'ye bir geldi.
Bir.
Şimdi bana bakalım kaç gelecek. Üç, bir, iki, üç.
Ben kaç gelirse kazanıyorum.
Daha var. Hadi bakalım.
Aa, dört.
Dört, iki, üç, dört, altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Ben altı gelirse kazanıyor muyum?
Bilmiyorum.
Kaç, kaç tane var?
Say. Bu kadar mısırımız kaldı.
Beş.
Beş.
Alıyor muyum?
Say bakalım. İki, üç, dört, beş. Kaç tane kalmış şimdi bakalım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kalmış.
Gelmiş.
Öf, bu da yine reklam verdi ya. Dört. Şimdi bir, iki, üç, dört. İki tane kaldı Eylül.
İki gelirse kazanıyorum.
İki atan kazanır ya da bir. Sayımda. Son iki mısır. Evet, ben kazandım. <laughs> Evet arkadaşlar, mısırlarımızı da bitirdik.
Şimdi yerine koyalım.
Eylül Mavi. Nasıldı oyunumuz?
Oldu. Ben bu yüzünde yiyeceğim.
Evet. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın.
Abone olmayı, zincire basmayı. <laughs>
Hoşçakalın. Beni yiyecek Eylül Mavi. Hoşçakalın. <laughs>